Merhaba gençler, kazanım yüz yirmi dokuz birinci soru. Ee, az önce dediğimiz gibi e, açıortay, iç açıortay teoreminden on ikinin on beş oranı B N'nin N C oranı olduğu için burası on iki K, burası da on beş K olacaktır. Ee, dolayısıyla alanlar da tabanlarla orantılı olacağı için A B N'nin alanı on iki S, e, A N C'nin alanı da on beş S olacaktır. Yani oranlarımız da on iki bölü on beş, sadeleştirdiğimizde dört bölü beş olarak bulunur. Evet, bu sorumuzda da dış açıortay teoremini kullanacağız. Hatırlarsak şu uzunluğun bu uzunluğa oranı D B'nin tamamının oranına eşitti. Yani o zaman burası üç K ise tamamı dört K olacak. O zaman buraya K kalacak. Alanlarımız tabanlarla orantılı olacağı için bu durumda buradaki alanlarımız üç S'e, K'ya da düşen alan S olacaktır. Bizden istenen D B A D B'nin alanının A B C'nin alanına oranıydı. O da üç S bölü S olur. Yani kısacası üç olacaktır. Sıradaki sorumuz bir katlama sorusu. Ee, karşınıza zaman zaman çıkabilir. Ee, bakalım bunu nasıl yaparız? Şimdi bu katlandığı zaman şöyle bir şey oluyor. Bir dakika. Şöyle çizelim. Bakın şimdi. Şuradaki açı buradaki açıya eşit olur. Yani şurası alfa ise burası da alfa olur. Çünkü üst üste biniyor. Eşit olur. Ee, sonra yine Z'den dolayı şurada bir Z'miz var. Bakın. Şu Z'den dolayı şurası da alfa olur. Ne oldu? Bir ikizkenar üçgen oluştu burada. Burası A birim uzunluğunda, burası da A birim uzunluğunda olsun. A B'nin tamamı sekiz olduğu için şuraya sekiz eksi A kalır. Şurası da dörttü. Karşısı da dört olur. Bu durumda şurada oluşan bir Pisagor bağıntısı görüyorum. Ee, nedir? A'nın karesi eşittir dördün karesi artı sekiz eksi A'nın karesi. Buradan A'nın üç, dört, beş üçgeni gereğince A'nın beş olduğunu söyleyebiliriz.
A beş ise bize sorulan ise üst üste binen parçalardan biri, yani şu soruluyor. Bakın bu bir altta bir de üstte oluşan bir parça var, üst üste binen. Bu alan soruluyor bize. Bu alan nedir? Taban ile şu taban ile o tabana ait yüksekliğin çarpımının yarısı. Yani A ile dördün çarpımının yarısı. Alan A dediğimiz uzunluk beş. beş çarpı dört bölü iki olacaktır. Yani kısacası on santimetre kare bulunur. Hoşça kalın.